Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz rengarenk iplerle tığ işi şahane bir motif anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, ipimin markası Alize Diva. Tığımın numarasını da şöyle göstereyim. altı numara ve bir nokta kırk milimlik bir tığ kullanacağım. Hemen başlıyorum. Şöyle sıkılama zincirimi çektikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Ve ilk çekmiş olduğum zincirden batarak kaydırma tekniğiyle kaydırıp kapattım. Bir halka oluşturdum burada. Daha sonrasında bir zincir çektim. Halkamın içine batıyorum ve buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı tane sık iğne yapıyorum. on altı tane sık iğnemi yaptıktan sonra ilk yapmış olduğum sık iğnenin içinden batarak kaydırıyorum. Bir zincir çekip kapatıyorum ve ipimi buradan kesiyorum. Bir diğer renk ipimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, beyaz ipimi aldım ve bir zincir çektim şöyle. Şimdi buradan hem ipimizi yürütelim hem de şöyle modelimizi kurmaya başlayalım. Buradan batıyorum arkadaşlar. Zincirin içinden battım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir tane zincirimi çektim. Geliyorum. Şöyle bir tane atlıyorum, bir zincir atlıyorum. İkinci zincirin içinden batıyorum ve buraya kapatıyorum.
Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir tane zincir çektim. Bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirin içinden batarak tekrardan sık iğne ile kapatıyorum. Evet, şimdi sıra şöyle bütün sıramızı aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda sekiz tane bu halkalardan oluşturacağız. Evet arkadaşlar, toplamda yedi tane halkamız oldu. Şimdi sekizinciyi yapacağız. Bakın sekizinciyi ilk batmış olduğumuz yere batarak yapacağız. Şöyle ve kapatacağız. Şimdi yan yana bütün zincirlerden batarak şöyle atlamayalım arkadaşlar. Bakın birinci burada. Bir, şurayı tekrar edeceğim, pardon. Şöyle tek katını alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğnemi yaptım. Şimdi on birinci arkadaşlar bakın bir, iki ve üç tane yapıyoruz. Arttırma yapıyoruz burada. üç tane yaptık. Şimdi tekrardan on tane yapacağız. bir, iki, evet dokuz ve on. Bakın onuncuyu da tamamlayalım. İlk sıra biraz zor oluyor arkadaşlar. İpimiz ince olduğu için katlarına ayrılabiliyor. Bakın şöyle tekrar batacağım burayı. Evet, on. on bu tarafta, on bu tarafta sık iğne yaptık. üç tane de ortaya yaptık. Arttırma yaptık burada. Şimdi devam ediyoruz. Bakın on tane yaptıktan sonra burası bizim birleşme kısmımız. Burada bu şekilde batıyoruz. Çıkarıyoruz ve bir tane sık iğne yapıyoruz araya. Bu sık iğneyi yaptıktan sonra tekrardan on tane yapıyoruz. bir, iki, üç. Evet, on tane yapalım, ortaya gelelim. Daha sonra aşağı inelim arkadaşlar. Bu yaprağın aynısından hepsine yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde hepsini tamamladık. Hepsi şöyle kendiliğinden şekil alıyor arkadaşlar. Şöyle dönüyor. Biz yaptıkça her sırada dönecek arkadaşlar. Evet, şimdi son kısma geldim. Yine birleştirmesini yapayım. Başladığım yere batacağım. Pardon. Şöyle bakın, başladığımız noktaya tekrardan batarak buraya sık iğne yapıyoruz. Ve bir zincir çekip ipimizi buradan kesiyoruz. Evet, diğer renk ipimizi alıp gelelim. Evet arkadaşlar, açık pembe ipimizle devam ediyoruz. Şöyle herhangi bir aradan batacağız. Hiç fark etmez. Şöyle şuradan batalım. Bakın burada birleştirme yaptığımız kısım var. Şurada. Buraya batacağız. Şöyle göstereyim tekrardan. Bakın buradan batıyorum ve kapatıyorum. Sık iğne ile kapattım. Daha sonrasında buradan saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, tekrar ediyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bu defa on bir tane sık iğne yapıyoruz. Tepede arttırma yapmıştık. on bir tane sık iğne yaptıktan sonra bakın on ikinci sık iğnemiz tam ortadaki bu üçlünün ortasındaki arkadaşlar. Şimdi buna da üç tane yapıyoruz. bir, iki, üç. Yani on bir artı üç artı on bir arkadaşlar oluyor. Şöyle tekrardan buradan devam ediyoruz. on bir tane yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bakın on birinciyi yaptık. Bu şekilde ve burası birleştirme kısmıydı arkadaşlar. Oraya denk geldi. on birinci de bakın on bir yaptık. on ikinci de şu orta kısım yine. Şöyle batalım orta kısma. Evet, on ikinci de bakın şöyle sık iğne ile kapatıyoruz. Tekrardan buradan başlıyoruz arkadaşlar. Yine on bir tane yapacağız. üç tane ortada arttırma yapacağız. Daha sonra aşağıya ineceğiz ve hepsini bu şekilde yapıp tamamlayacağız.
Evet arkadaşlar, bakın son kısma geldim. Yine burada on bir tane sık iğnemi yaptım ve buraya yine sık iğne ile kapatıyorum. Ve tekrardan bakın buradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu defa on iki tane yapacağız arkadaşlar. Yine arttı. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yaptık bakın. on iki tane yapınca bu orta kısma denk geliyoruz. Bakın burada bir, iki, üç tane vardı. Tam ortadaki burada. Şimdi on iki yaptıktan sonra bunun içine üç tane yapıyoruz. bir, iki, üç. Bu şekilde. Daha sonra yine buraya on iki tane yapıp yine aynı işlemleri devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, burayı tekrar göstermek istedim. Yine on iki tane yaptım. on ikiden sonra bir tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde geçişimizi belli etsin diye burada hep bir tane sık iğne yapıyoruz. Bakın sık iğne yaptıktan sonra yine bu zincirin tek katından alarak on iki daha yapıp devam ediyoruz. Şimdi hepsini bu şekil yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, hepsini tamamladım. Şimdi son kısma geldim. on iki tane sık iğnemi yaptıktan sonra sık iğne ile kapattım ve bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Evet, daha sonra bu ipleri gizliyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan pembe, koyu pembe ipimi alıp geleceğim arkadaşlar. Onunla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, koyu pembe ipimi aldım. Şimdi herhangi bir aradan devam edeceğiz. Şöyle açalım. Bakın burada yine sık iğne yaptığımız kısım var. Buraya batıyoruz yine sık iğne yaptığımız kısma. İpimizi buraya sık iğne yaparak sabitliyoruz. Daha sonra şuradan tekrardan zincirimizin arka tarafından alıp devam ediyoruz. Bir, bu ipimizi bakın bu şekilde de gizleyebiliriz. Şöyle fazla ipimizi. iki, üç, dört. Bu defa sayımız on üç arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, bu ipimizi, fazla ipimizi buradan keselim.
dokuzda kaldık. Şöyle çekelim. Evet, devam ediyorum. dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Bakın on üç tane yaptıktan sonra tam orta kısma denk geliyoruz yine. Orta kısma da bir, aynı yere tekrardan iki, aynı yere tekrardan üç. Arttırmamızı yaptık. Şimdi aynı şekilde hepsinin etrafını yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın çiçeğimiz oluştu. Bu şekilde bir model yapıp e, örgü süslemelerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bandanaya süs yapabilirsiniz, patik süsü yapabilirsiniz ya da farklı yerlerde değerlendirebilirsiniz. Şimdi ben bu çiçeği motif haline getireceğim. Evet, şimdi buradan birleştireceğiz arkadaşlar. Herhangi bir yerden şöyle diyelim ki şu yaprağı aldık ve bakın ortada üç tane, bir, iki, üç tane sık iğne yapmıştık. Şimdi ortadakini saymıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan bakın bunu saymıyoruz. Bu bizim ortadaki. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncıya batıyorum. Geri doğru saydım. Altıncıya battım ve buraya sık iğnemi yapıyorum. bir, bakın altı tane sık iğne yapmış olacağım. Ortaya gelene kadar. iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın altı tane sık iğnemi yaptım ve orta kısma geldim. Şimdi orta kısımda tekrardan üç tane arttırmamızı yapıyoruz. bir, iki, üç. iki tane arttırma yapmış oluyoruz. Pardon, üç tane yaparak. Evet, tekrar ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın altı tane sık iğnemi yaptıktan sonra bunu şöyle tutuyorum ve buradan tekrardan sayıyorum. Bakın bu ortadaki bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncıya batarak bunu buraya birleştiriyorum. Daha sonra bunu bir sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bakın yine orta kısma geldim. Orta kısımda tekrardan üç tane trabzanımızı, pardon sık iğnemizi yapıp devam edeceğiz. Evet, birleştirme kısmımız bu şekilde devam edecek. Hepsini aynı şekilde yapıp tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, hepsini tamamladım. Şimdi son kısma geldim. Tekrardan altı sık iğnemi yaptım. Ve ilk başlamış olduğum yerden batıyorum. Kaydırarak kapatıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi buradan kestim. Evet ve bakın motifimiz oluşmaya başlıyor. Kenarlarını yaptık. Evet, şimdi yeşil ipimizle devam edelim. Evet arkadaşlar, yeşil ipimi aldım ve buradan devam ediyorum. Bakın yine ortada üç tane, bir, iki, üç tane sık iğnem vardı. Şu birinci, pardon ikinci, yani ortadaki sık iğneden battım ve buraya bir tane yaptım. bir, iki, üç. üç tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bir yanındakine geçiyorum bakın. Bir sık iğne, iki sık iğne ve üç tane sık iğne yaptım. Tığımın üzerine bir defa aldım. Bir yanındakinden batıyorum. Buraya yarım trabzan. Tığımın üzerine bir defa aldım. Buraya bir ikili trabzan. Tığımın üzerine aldım. Tekrardan bir ikili trabzan. Tığımın üzerine alıyorum şimdi. Bakın burada bir, iki, üç taneyi kullanacağız şimdi. Üçünü birlikte çekeceğiz. Şöyle birinci trabzanımı yaptım. Tığımın üzerinde bir tane var bakın. Tekrardan orta kısma batıyorum. Tam bakın buraya batıyorum. Arkadan batıyoruz arkadaşlar. Ve bir defa çekiyoruz. iki oluyor. bir, iki. Tığımın üzerine aldım. Bir sonraki sık iğnemizden battık ve üç oldu. Tığımın üzerinde üç ilmeğim var ve bu üç ilmeği birlikte çektim. Daha sonra tığımın üzerine aldım ve tekrardan iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. bir ve iki. iki tane yaptıktan sonra tığımın üzerine aldım ve buraya yarım trabzan yapıyorum. Daha sonrasında bakın şimdi burası kenar, burası da kenar olacak, köşe arkadaşlar. Burası ortası olacak. Ortasını bakın bu şekilde yapacağız. bir, iki, üç, dört, dört tane zincir çektim. Tığımın üzerine aldım dört zincirden sonra ve bakın buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane atlıyorum. yedinciye batıyorum ve buraya yarım trabzan yapıyorum. Bakın bu, bunu alttan götürmüş olduk bu şekilde. Daha sonra tığımın üzerine aldım. bir, iki tane ikili trabzan yaptım önce. Daha sonra bakın yine bir, iki, üç taneyi kullanacağız. bir, ikinciyi yarım, üçüncüyü de yarım şeklinde yaptım. Yarım trabzan ve hepsini birlikte çektim. Tığımın üzerine aldım. Yine bir, iki tane trabzanımı yaptım. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikili trabzan yapmış oluyoruz. Ve daha sonra yarım trabzan. Daha sonra arkadaşlar kenar kısmı olacak burası. Şöyle köşe kısmı olacağı için sık iğne yapacağız. bir, iki, bakın iki tane yaptıktan sonra ortaya geldik. Ortaya bir, iki, üç tane yaptık. Daha sonra bir, iki ve üç tane de buraya yaptık. Tığımızın üzerine aldık ve yarım trabzan. Tığımızın üzerine aldık. İkili trabzan. İkili trabzanı tekrar ediyoruz. Ve yine bakın bir, iki, üç. Tekrardan buradaki işlemi yapacağız arkadaşlar buraya. Evet, şimdi buralar köşe arkadaşlar. Aynı işlemi tekrar edip tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde kenarlarımızı yaptık. Orta kısımlara bu şekilde dört tane zincir çektik arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın üç ve dört. Evet, şimdi burada son kısmı yapıyoruz. bir, iki tane sık iğne yaptım ve ilk başladığım yere batacağım. Şöyle kaydırarak kapatacağım. Sonrasında buradan ipimi keseceğim. Şimdi tekrardan arkadaşlar açık pembe ipimizi alalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın yine orta kısımdan başladım. Ortada üç tane sık iğne yapmıştık. Yine içine üç tane sık iğnemizi yaptık. Tekrardan zincirimizin arka tarafından batıyoruz ve her trabzan tepesine batarak buraya sık iğneler yapıyoruz. Burayı hızlı geçelim arkadaşlar. Orta kısmı göstermek istiyorum. Videom çok uzadı. Şöyle ortaya doğru geliyoruz. Evet, sık iğnelerimizi tek zincirin tek katına batarak yaptık. Pardon. Burada orta kısma geldik bakın. dört tane, bir, iki, üç, dört tane sık iğnemizi yapıyoruz ve tekrardan buradan devam ediyoruz.
Evet, bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar modelimiz ve bir sırada e, beyaz ipimizle sık iğne yarım trabzan yapacağız pardon arkadaşlar. Hemen bunu tamamlayalım. Onun da başlangıcını göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bunu da tamamladık. Şimdi şöyle tığımızın üzerine alıyoruz. Yine orta kısımdan başlıyoruz arkadaşlar. Orta sık iğneden başlıyoruz. üç tane yarım trabzan yaptım. Tığımın üzerine aldım ve buradan devam ediyorum. Bakın yarım trabzanlar yapıyoruz son sıramızda. Bu şekilde. Evet. Bütün sıramızı yarım trabzanlarla yapıp tamamlayalım ve modelimiz bitmiş olacak. Kamera arkasında mavi tonlarıyla denedim. Hem bunu hem onu alıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakın çok güzel, çok şık bir motif yaptık. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu da kamera arkasında yapmış olduğum motifim. Bakın arka yüzü de ön yüzü de aynı görüntüde motifimizin. Şöyle göstereyim. Evet, e, bu modelden çok güzel yatak örtüsü olur arkadaşlar. Çok güzel battaniye olur. Aklınıza gelebilecek farklı yerlerde de değerlendirebilirsiniz. Evet, e, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.